Anneler Günü'ne özel en anlamlı 10 hediye fikri. Merhaba sevgili dostlarım, Anneler Günü için geri sayım başladı bile. Her sene aynı soru, anneme bu yıl ne alsam? Ama merak etmeyin, bu yıl sizin için işinizi kolaylaştırıyorum. Annenizi şımartmanın, ona sevginizi göstermenin tam zamanı. Bu videoda her annenin kalbini fethedecek, hem maddi hem de manevi değeri yüksek 10 hediye fikrini sizinle paylaşacağım. Hazırsanız, annenizin yüzünde kocaman bir gülümseme yaratacak bu özel yolculuğa beraber çıkalım. Zarif bir dokunuş, kişiye özel kolyeler. Annelerimiz bizim için dünyanın en değerli varlıkları. Peki ya onlara bu değeri nasıl gösteririz? Üzerinde isminin yazılı olduğu ya da çocuklarının doğum taşlarını taşıyan zarif bir kolye, annenize olan sevginizi her zaman hatırlatacak. Zamanda bir yolculuk, el yapımı fotoğraf albümü. Annelerimizle aramızdaki bağ, paha biçilemez anılarla örülü. Peki ya bu anıları ölümsüzleştirmeye ne dersiniz? El yapımı bir fotoğraf albümü, annenize geçmişin büyülü dünyasına bir yolculuk yaptıracak. En güzel fotoğraflarınızı özenle seçin, albümün sayfalarına sevgiyle yerleştirin. Altlarına minik notlar eklemeyi de unutmayın. Huzurun simgesi, bitki veya bonsai ağacı. Annelerimizin evin içinde yarattıkları o huzurlu atmosferi hepimiz severiz, değil mi? Doğayla iç içe olmayı seven anneler için uzun ömürlü ve anlamlı bir hediye, bitki veya bonsai ağacı. Bakımı kolay bir sukulent, şık bir orkide veya bonsai ağacı. Seçim sizin. Hayatın koşuşturmacası içinde annelerimiz kendilerine ne kadar zaman ayırıyor? Onlara hak ettikleri o huzurlu molanın kapılarını aralamaya ne dersiniz? İşte karşınızda, spa kutusu. Rahatlatıcı mumlar, mis kokulu sabunlar, aromatik banyo tuzları. Annenizin tüm stresini atmasını sağlayacak, ona prensesler gibi hissettirecek bir hediye seçeneği. Bazen kelimeler, duygularımızı ifade etmekte yetersiz kalır. İşte tam da bu noktada devreye duygu dolu mektuplar giriyor. Annenize olan sevginizi, minnettarlığınızı anlatan, onu ne kadar çok sevdiğinizi gösteren mektuplar yazın. Her bir mektubu özenle katlayın ve anılarla dolu bir kutuya yerleştirin. Anneniz her birini okudukça kalbindeki sevgi ve mutluluk katlanarak artacak. Teknolojiyle arası iyi olan, kendini geliştirmeyi seven anneler için sıra dışı bir hediye önerisiyle devam ediyoruz. Netflix, Storytel gibi dijital platform üyelikleri, annenizin favori dizileri, filmleri veya kitapları dilediğince takip etmesini sağlayacak. Ona keyifli saatler geçirebileceği, yeni dünyalar keşfedebileceği bir kapı aralayın.
Mutfakta harikalar yaratan, kendi yaptığı lezzetlerle bizi şımartan annelerimize ne alsak az gelir. Peki ya bu Anneler Günü'nde ona kendi reçelini yapma şansı verseniz? Farklı meyve aromalarıyla dolu, rengarenk bir reçel yapma seti, annenizin hem yaratıcılığını konuşturacağı, hem de kendi elleriyle yaptığı lezzetlerin tadını çıkaracağı harika bir hediye seçeneği. Şıklığıyla göz kamaştıran, tarzıyla fark yaratan anneler için özel bir hediye fikriyle devam ediyoruz. Kaliteli bir çanta veya cüzdan, annenizin zarafetine zarafet katacak. Onun zevkine uygun, kullanışlı ve şık bir model seçerek annenizin mutluluğuna mutluluk katabilirsiniz. Her yudumda huzur veren, sıcacık bir kahve veya çay molası. Annelerimiz bu anları ne kadar da çok hak ediyor, değil mi? Peki ya bu keyifli anları daha da özel kılmaya ne dersiniz? El yapımı, üzerinde anlamlı bir mesaj veya desen bulunan bir fincan ve yanında annenizin favori kahve veya çayından oluşan bir set. Ona her zaman sizi hatırlatacak, sıcacık bir hediye. Bazen en güzel hediyeler, maddi değeri olanlar değil, unutulmaz anılar biriktirmemizi sağlayanlardır. Annenizle birlikte geçireceğiniz kaliteli zaman, ona verebileceğiniz en güzel hediye olacaktır. Sürpriz bir hafta sonu kaçamağı, doğayla iç içe bir yürüyüş, sevdiği bir restoranda romantik bir akşam yemeği, seçim sizin. Önemli olan, annenizle birlikte güzel anılar biriktirmek. Ve işte geldik bir videonun daha sonuna. Umarım bu hediye önerileri, anneniz için en doğru seçimi yapmanıza yardımcı olmuştur. Unutmayın, önemli olan annenizin ne kadar çok sevildiğini hissetmesini sağlamak. Anneler için en güzel hediye, sizin zamanınız ve sevginiz. Ama küçük sürprizler de yüzlerini güldürmek için harika birer fırsat. Siz bu Anneler Günü'nde annenize ne almayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.